Merhaba arkadaşlar. Sonunda yüzümü gördünüz. Sonunda. Sonunda yüzümü gördünüz. Tabii şu an bu toplamış halimi bilemem. Evet, artık bu iki hıyar arkadaşa veda etmenin zamanı geldi. Ama dursunlar ya onlar. Şşş. Hepiniz siktiklerim. Ee, yıllardır Rise of Triad, Triad, Triad dedim. Sonunda aldım. İndirimi girmiş, kış indirimi. Siz de kaçırmayın. Ee, şimdi az önce aldım ben de onu. Steam'deki levelim dokuz şu an. İyi. on level o zaman vitrin vitrin falan bir şey yapabiliyor musunuz? Onu öğrendim, iyi oldu. Ee, indirim şu an kendi listemde nedir o? Ee, bakalım. Hemen bakalım bir saniye. Hı. Kendi listemde dokuz tane oyundakilerin hepsi indirime girmiş. Ee, benim kafadan alacağım üç tane oyun var. Half-Life bir dokuz lira. Need for Speed Undercover yedi lira yirmi kuruş. Bir de bir tane benim çok sevdiğim bir oyun vardı. Çok eskiden kaldı böyle bilgisayarda. Daha o zaman Steam bile belki yoktu. Belki bilemem. Belki de zaten. Ee, o da yedi lira yirmi kuruş da şey bana çok koydu. Ee, Hot Pursuit on iki kırk olmuş. O çok bana koydu resmen. Undercover aldığım halde. yirmi üç lira kırk kuruş diyor. İyi, sıkıntı değil. Rise of Triad altı lira bu arada, onu da söyleyeyim. Bir saniye. Ee, Rise of Triad altı liraydı. Benim de kartta altı lira vardı. Hemen aldım. yetmiş bir kuruş var içinde şu an. <laughs> Steam. Ee, işte dediğim gibi kafadan alacağım üç tane oyun var. Ondan sonra ne alabilirim? Ee, yirmi üç lira zaten çok da fazla bir para değil. Yani alınabilir. Neler kalır? Counter Global Counter kalıyor işte. Batman serisi e, bu Arkham Knight çıktığı şeyden beridir e, şey güzel. O yüzden onları bekleteceğim. Nasıl hemen alacağım onları. Yani ya Arkham Knight eğer şey, şeyimiz yetmezse e, yani dursunlar esas stoka dursunlar. Arkham Knight eğer yetmezse sistemim çekmem, ben öyle bala göte oynarım işte kafama göre. Ne kalıyor işte, dediğim gibi Counter kalıyor, Batman serisi kalıyor. İşte Arkham Asylum kalıyor, Arkham City kalıyor, Arkham Origins kalıyor. Hot Pursuit kalıyor. Hot Pursuit bana çok koyuyor şu an. Onu alamam, çok koyuyor bana. Bir de Tron Evolution var. Aralarında zaten şu an en pahalı o. yirmi lira yetmiş yedi kuruş. İşte gibi bu, bu üç oyunu birden alacağım. Bir tane de arkadaşım bana bir kupon yollamış. Ee, nedir o? <coughs> Ne denir lan ona? Dur bakayım. Rozetlere bakalım. İşte Rise rozetlere çok fena uçuşum var. Öyle bir uçuş değil yani. Resmen bildiğimiz uçuş. Rise of Triad'da şimdiden iki tane kart almışım. üç kartım kalmış.
beş. Bir dakika bakayım. beş kart olsa, yani farklı farklı kart olsa kalır geriye dört tane kart. Bulunur. İlla ki bulunur. Bakalım. Bir saniye. Neredeydi bu? Ha, envanter. Arkadaş solak panda o kadar çok şey verdim ki anasını satayım. Bir şey kendime şey yapıyorum. Kullanılabilir oyun. Ha bu arada Pixel Percy diye bir tane oyun var. Ee, bir saniye. Şu an oyun dört buçuk lirada. Sepete eklesem kaç lira olur ki oyun? Kupon ekle. Bir dakika niye? Aa, başka bir indirime beraber kullanılamıyor. Bu kötü oldu. Kaç indirimim sakın bakayım. yetmiş beş. Oo, benimki yüzde yirmi beşlik bir indirimdi. İyi iyi güzel. Sepette şu an ne var? E, siktir et, kaldır. Yani dediğim gibi alacağım oyunları ben hemen şuraya da bir şey yapayım. İşte listesinde. İşte abi ya Undercover'ı alıyorum. Half-Life alırım. Ve o bir tane sevdiğim oyun var, onu da alacağım. üç tane oyun alıyorum da geriye kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı oyun kalıyor. Kötü oldu ya. Hepsini, hepsini alma alırım ama o zaman da yüz on altı lira ne istiyor? Çok pahalı ya. Çok para istiyor pezevenk. Sıkıntı orada. Ne bir dakika. Şunu bir sepete ekle. Tamam. Buradan dokuz lira. Devam. Ee, başka nedir o? Bunu sepete ekle işte. Undercover'la Hot Pursuit'ı alabilseydim çok iyi olacaktı. Ha, Undercover'la Hot Pursuit'ı niye alıyorum? O zevk meselesi. Most Wanted'la zamanında karbonu bitirdim. Nedir o? Şey yapmak için. Ee, can sıkıntısı gitsin. Bunları çok oynamak istedim zamanında. Çıktıkları zaman çok istedim ama bir türlü oynayamamıştım. Bir zevk meselesi olsun bakalım. Sepete ekle. Tamam. Başka alışverişe devam. Başka. Bir de bu. Hı. Aslında oyun bildiğiniz bir oyundur gerçi. Gerçi o bayağı on yıllık oyun lan. on yıllık oyun iki bin dörtte çıkmış. Uf, çok eski, çok eski, çok eski. Neymiş adı? Nike Nike Wars from Hill Completion, Completion. Öyle bir şey galiba. İsmini tam söylemiyorum. Sıkıntı orada. Neyse. Ee, <coughs> şimdi şöylemiz var. Kaç lira diyor? yirmi üç lira kırk kuruş diyor. Tamam.
Bunlar yapılır ya. Bunlar e, o kadar şey değil. Yani zor alınabilecek oyunlar değil. Hepsini birden koysam bakayım ne olur lan. Merak ettim, dur bakayım. Hepsini birden koysam kaç para isteyecek acaba? Rise of Triad'la beraber yüz on altı lira mı ne ediyordu işte? Ee, yüz on altı lira falan ediyordu. Saçlar ama çok şekil. Önünden çekilin. Vallahi şaka maka böyle duruyoruz ama sınav haftası da geldi. Aman abi ne bok yiyeceğiz ya. Siki tuttuk gene amına. Vallahi bak siki tuttuk oğlum. Siki tuttuk. Bakmayın bir sürü de okuyoruz. Kolay sanıyorsunuz da. Ha, ha, kolay amına koyayım. Makine bölümüne gelin de kolay görün bakayım. <laughs> Siktiklerim. <laughs> Lafın şakası gerçekten makine diye endüstri diye geçmeyin. Makine bölümü çok zor. Gerçekten çok zor. Ee, çünkü yaptığımız iş gerçekten hem riskli bir iş, sakat bir işti zaten. Şu Outburst'ü ben niye alamıyorum abi? Niye on iki kırk? Niye daha fazla inemez bu? yüzde yetmiş beş indirim diyorsunuz da. Pezevenksiniz abi siz. Pezevenk, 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 pezevenk. Ne olur pezevenk olmayın. Bakayım. Hadi Tron'u eklemeyeceğim çünkü Tron gerçekten çok pahalı. Çok, aradaki fark çok fena etkiler çünkü Tron. yirmi lira yetmiş yedi kuruş. En düşük indirime giren o ya. yüzde otuz üç indirim nedir ama. Valla şimdi yetmiş altı lirayı buldu. Yandık. Yandık. yetmiş altı lira nedir lan? Yuh yuh yuh. yetmiş altı lira ne bu oğlum? Yalan mı abisi ya? Bakalım. E, yılbaşı rozeti yaptım bu arada. Yılbaşı rozetinde ya rozet aldığınız zaman bir normal işte e, aldıktan bir yedeğini falan veriyor. Belki ikinci deneyim yaparsınız diye. Yani bunu tabi bilmeyenler söylüyorum tabi. Bilenler de var. Ben de ilk defa öğrendim. Arka plan veriyor. Bir de bu konuşma şeyleri yok mu? İkonları. Onlardan veriyor. Ya bildim. Yani üç tane şey veriyor ama. Başka ne ekleyecektim lan ben? Dur bakayım sepette neler var. İşte Arkham, Arkham City var. Kaç dakika oldu lan? Ananı sikeyim sekiz dakika oldu amına koyayım. Millet bu sekiz dakika puştu mu dinleyecek amına koyayım? Arkham City, Arkham Origins. Bakalım kaç lira olacak? Ananın gözü doksan iki lira oldu şimdi. Hepsini alsam var anasını satayım. Steam ben bana bana vallahi var ya bana plaket verir amına koyayım. Nerede ya? Ama bu oyun için karışık diyor ya. Bu oyun çok güzel abi ya. Bu Tron için çok güzel oyun aslında ya. Abisi beğenin lan oyunları. Pezevenkler. Oyun oyunun çünkü görüntü kalitesi yani çok etkileyici bir yapısı. Zaten oyunun platformu olsun, şeyi falan olsun çok güzel oyun. Bakalım. Aldıklarım hepsi oyun toplam. Oha yüz on iki lira tuttu lan. yüz on iki lira doksan beş kuruş. Yuh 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 çok tuttu lan çok çok. Ya burada alabileceğim oyunlar ne? Ee, Counter mecbur bekleyecek. Yani o indirim gelmesini bekleyeceğim daha. Arkham Asylum alınabilir aslında on iki kırk. Hot Pursuit alınabilir on iki kırk. Arkham City alınabilir. Ama Batman Arkham Origins çok iyi. on beş buçuk yapmış. Şerefsizin olursa onu alamam. Ee, dediğim gibi. Dediğim gibi Arkham Knight eğer benim sistemim kaldırırsa normal şey olabilir. Batman serisi gelir yani. Arkham tarzı seri gelir. Tüh be, Counter seni gene alamıyorum. Millette Counter var anasını, bende hala Counter yok ya. Kaç lirada? yirmi üç lira kırk kuruş ha. Şu an şeyde ne kadar var? İnnal kartta yedi kuruş var. Pardon, ne yedi kuruş? yetmiş bir kuruş var. Hmm. Alınır ya, alınır. Ne diyor? Bu teklif bir gün ve yirmi iki saat sonra sona erecek. Ha, ha, haberini amına gör. Kaç oyunum var lan benim? otuz üç. Normalde free'leri sayarsan kaç oyunum var? Bakayım free'leri sayarsak free oyunları. Free oyunları say-, saymazsak yirmi bir oyunum var. Yani on iki tane oyunum free. Matematik iki. Umarım doğru saymışımdır. Saymadıysam sakın ana avrat sövmeyin. Çünkü matematik her şey düşük. dört. Gerçekten ilkokulda dört de olmayayım. Ortaokul, ilkokul benim dört. Ondan sonra bir boklar oldu bana. Liseye bir geçtim. En yüksek not iki ile üç oldu. Neyse, e, konumuza erken gelelim. Nedir o? E, yayınlarımız olmayacak. Çünkü sınav haftası gene geldi. Şerefsiz sınav haftaları geldi. İkinci sınavlara başlayacak. E, <coughs> bu yüzden şey olmayacak yani. Hemen bu telefonumuzdan bakalım. Aslında yani yayın ne kadar ne zaman kadar yapacağım hocam onu göstereceğim size bir saniye. Aman koyayım, telefon kafayı yedi. Oğlum sakız da ağzım yordu be. Ha, bakalım. Hadi lan sikik. Hı. Notlar. Sınav. Ee, yirmi dokuz Aralık'ta başlıyor sınavım. yirmi dokuz, ayın yirmi dokuzunda başlıyor sınavım. Yani bugünden, bugün de sayarsak yayın yapmayacağım. Nedir o? dokuzuna kadar yani dokuz Ocağa kadar maalesef beraber değiliz. dokuz Ocak'a kadar beraber değiliz. Ee, çok kötü olacak. Çünkü ben paso bilgisayar oyun oynamak istiyorum ama oynayamayacağım. Anca telefondan e, anca Face olsun, Instagram olsun, oyun olsun anca öyle takılabileceğim. Şaka maka var ya, sınavlar çok zorluyor. Amına koyayım, öyle bir şey yok ya. Neyse. Şimdilik bu da bir dertleşelim videomuz olsun. S-, e, sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. İyi günler, iyi seyirler. Hadi bakalım.